dönelim. Döndürsün bizi kalbin akıp giden bulutlara benzeyen sesi. Yağmursuz bir yağmura açılmış kapılardan ve akılda kalan bir yokuştan ve yalnız çocuklara özgü o sonsuz sinema koltuklarından ve çocukluktan dönelim. Dönelim mi biz? Gençlikten, oralardan, mutluluğu bir kabuk gibi saran mutsuzluklardan dönelim mi acıya? Acıya büyük acıya ve soralım mı acaba ey büyük yalnızlık insan sana eğer bir kaya dalgalar yalarken onu o bakarken kas katı kalabalıklara ah kalbin bulut bulut akan sesi bütünüyle bir semte benziyor ruhi bey binlerce on binlerce kedinin hep birden kımıldadığı Kedilerden örülmüş bir semtte ve soğuk bir tuvalde yerini bulamamış renkler gibi soğuk ve ayakta tutan çelişkileri bir görünümden bir başka görünüme kolayca sıçralan her şeyin ama her şeyin çok dıştan fark edildiği eh belki de bir satır fazlalığı ya da bir satır eksikliği belki de genç bir şairden ödünç alınan yürüyor mu Yürümeyi mi düşünüyor Ruhi Bey? Düşünmesi daha mı sonra koyuluyor yola? Nereye gidecek ama? Nereye varacak sanki? Yoksa bir oyun tadı mı buluyor bunda? Oyundan atılmaktan korkmayan bir oyuncu gibi Boş vermiş de sanki oyunun kurallarına Üstelik son bölümde Perdenin kapanmasına azıcık vakit kalmış Ya da Vakit var daha Ama ne çıkar? Gövdenin yazgıya baş kaldırması mı? Ruhi beyin baş kaldırması mı yoksa? Vaktinden önce anlamanın şaşkınlığı mı? Vaktinde anlamanın sevinci mi? Ya da biraz geç kalmanın o gereksiz tedirginliği mi? Hangisi? Ama belli ki sonundayız her şeyin. En sonunda. thank mm -hmm. you